Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugün sizler birlikte oruç vlog çekeceğim. Şu anda sahur vakti değil. Aslında sahur vakti. Sahur vaktine çok az kaldı. Ben de o yüzden yiyeceğim. Bir 25 dakika falan var. O şekilde çok yorgunum. Sahurda noodle yapacaktım kendime ama noodle kalmamış maalesef. O yüzden karpuz yiyeceğim, peynir yiyeceğim, pide yiyeceğim. Bir de meyve tabağı falan da yapabilirim. Kendimi hiç bilmiyorum. Şimdi hazırlamaya gideyim. Geliyoruz. Arkadaşlar karpuz bir de şey yaptım. Burada da boncuk var. Şu anda uyanık. Ve 80'ler izliyorum burada da. En sevdiğim dizilerden birisi. Pide dediğim gibi var. Peynir, karpuz. O zaman yiyeyim. Bu şekilde saat 2 gibi. Bu şekilde gece. Arkadaşlar ben yemeği yedim. Şimdi ben dişlerimi fırçalayacağım. Yatacağım. O zaman yarın sabah görüşürüz. Arkadaşlar sabah oldu. Ben şunu açacağım. Açtım. Sabah oldu arkadaşlar. Saat 11. Bu şekilde. Bugün çarşamba ve o yüzden çocuklara sokağa çıkma izni veriliyor. O şekilde. Kamera birazcık sarstı, özür dilerim. Ben bakkala ineceğim. Dondurma alacağım bir tane. Sonra bizim sitedeki parka gideceğim. Parkta birazcık sallanacağım. Ve arkadaşlarımı çağıracağım. O şekilde. Ama gelirler mi hiçbir fikrim yok. İnşallah gelirler. Gelmezler diye düşünüyorum çünkü hepsi AVM'ye falan gideceklermiş. Ben gitmeyeceğim çünkü koronadan korkuyorum <laughs> şu anda. Yani korona olmasaydı tabii ki de gidecektim. Neyse konumuz bu değil. Konumuz sahurdan iftara kadar oruç vlog. Şarjım az ama her neyse. Bunu da boyarken oldu. <laughs> Ben akşam rutinimde gördüğünüz gibi en sevdiğim kitap olan bunu okuyacağım. Başka kitaplarım da var bu şekilde. Ama aralarından en çok sevdiğim Harry Potter. Hem Harry Potter filmini izledim hem de kitabını okuyorum.
Bu şekilde. Arkadaşlar, evet, 83. sayfaya geldim. 53 neydi sayfam? 83 sayfaya geldim. Çok mutluyum. Aşağıda şu anda bir sürü çocuklar var. Çünkü saat 12. 12'ye geliyor. Ve ben birazdan ineceğim. Bir telefonumu şarja takmam lazım acilen. Ben arkadaşlar telefonum şarjı da olsun. Öyle geleyim. Şarjım %100 oldu. Ben şimdi banyo yapacağım. O zaman banyodan sonra banyomu yaptım. Bakkalı değildim. Bakkaldan bir tane dondurma aldım. Şimdi buzlukta. Oruçlu olduğum için şimdi yiyemeyeceğim dondurmamı. İftardan sonra, yemek yedikten sonra yiyeceğim. Bu dondurmadan aldım. Oreo'sundan alacaktım normalde ama Oreo'su kalmamış. Bizim bakkaldan aldım altta. Buzluğa koyayım şimdi. Karnım gerçekten çok acıktı. Bir 15 dakika sonra canlı dersim var. Yani Times'tan canlı dersim var. Onu size gösteririm. O zaman şimdilik dersim bitti. Bu ara süpürge sesi geliyorsa özür dilerim. Annem süpürge süpürüyor maalesef şu anda. Ben niye derse çekemedim, yani Times'tan çekemedim diye sorarsanız, anlamadığım ders vardı ve konsantrasyon olmam için başlatmadım. Ama anladım şimdi. Yani tekrar yaptım birazcık da. Şimdi film izleyeceğim. Televizyonu açtım. Ay. Film izleyeceğim. Televizyondan da YouTube'a girmek istiyorum. Şu anda telefondan çektiğim için kendi telefonumdan YouTube'a giremiyorum ama film izlemek istiyorum. Birden canım film izlemek istedi. Buradaki filmleri izleyebilirim. O zaman ben film seçip geliyorum. Arkadaşlar ben Buz Devri 3'ü izlemek istiyorum. Kaldığım yerden oynatacağım. Zaten çok fazla izleyememiştim. Bu şekilde. Daha 55. saniyedeyim. İşim vardı, o yüzden kapatmıştım. O zaman film bitsin, ben geliyorum. Buz Devri'ni izlemiştim. Şimdi de yavru kedileri izliyorum YouTube'dan.
Keyif yapalım birazcık da yani. Bu arada bir saniye durdurayım. Heh, nerede kalmışım baksanıza şunlara. Çok tatlılar. Bu arada arkadaşlar iftar saat şu anda 17.35. Yani saat şu anda 5.30. İftara yaklaşık 2 saat kaldı. Ve karnım çok acıktı. Şu anda hava çok sıcak. Soğuk su içmek bir de dondurma yemek istiyorum. Vakit geçsin diye normal telefonumdan izleyecektim ama telefondan kayıt yaptığım için, yani video çektiğim için telefonumdan buraya bağladım YouTube'u ve bu şekilde izliyorum. O şekilde. Let's go. Pam. Açılmadı. Pam. YouTube'dan birkaç şey falan izledim. Tonguç Akademi de izledim. Şimdi müzik dinleyeceğim. Dinledim. Testimi zaten Times'tan testimi zaten Times'tan yani görüntülü dersten sonra yaptım. Bu arada eve havuz alacağız. Yani havuz alacağım ben. Kaç yıllık kumbaramı biriktirmiştim. Onu kırdım. O parayla da kendime havuz alacağım ve param bitiyor komple. Çok üzgünüm. Arkadaşlar havuzu biz şuraya kuracağız. Örneğin eni şu kadar. Şu kadar. Havuz bu halı kadar bir şey. Bu halı şuradan Yani bayağı bir büyük bence. Yaklaşık 200 lira. Ağlayacağım ya. Neyse. Siparişi vermiştik biz bir siteden. Acaba ne zaman gelecek bilmiyorum. Dün yok. 2 gün önce sipariş ettik. Bekliyoruz acaba ne zaman gelecek. Çok heyecanlıyım çünkü korona nedeniyle denize, havuza falan gidemiyoruz. Ve hava çok sıcak olduğu için bu çok kötü oluyor. Ben de kendi imkanlarım kadar balkona bir tane havuz koyacağım. Havuz alacağım. Zaten resmi şurada bir yerde görebilirsiniz. Resminde küçük gözüküyor. Bayağı bir küçük gözüküyor. Ama normalde şu kadar. Genişliği de şu kadar. Şuradan şuraya kadar. Bence gayet de güzel. Altta santimetresi yazıyordu. Biz de şeyle ölçtük. Bu kadar çıkıyordu. Yani o yüzden mükemmel, ben size tavsiye ederim. Oyuncakgidiyor.com'dan sipariş ettik. O şekilde. Arkadaşlar ben şimdi şeyle telefonumla oynayacağım. Bir el PUBG oynayacağım. O zaman hadi birlikte oynayalım. Hepinizden çok özür dilerim. Hiç iyi PUBG oynamıyorum. Bazı haritalarda iyi oynuyorum. Bir kill aldım bunda. Bence çok kötü bir kill bence. Yeni başlayanlar için güzel. Ben PUBG'yi bir ay falan yok. Bir 10 hafta falan olmuştu. Bir aya yakın oynuyorum ama hiç iyi oynayamıyorum. Tam güzel oynuyorum bazenlerin. Orada ben bir kere alanda ölmüştüm. En zorlandığım yerler Pochinki, School, bir de atladığımız ve diğer... <laughs> Nereden bileceksiniz siz ya? Bu atladığımız yer ve o atladığımız yer diyorum. Bende sorun var abi. Evet, İngilizce öğreniyorum. İngilizce öğrenme şey geldi birden bana. Buraya bir sürü kelimeler yazıyorum. Aklımda tutuyorum. Ondan sonra siliyorum. Başka bir kelime falan yazıyorum. İngilizce öğreneceğim. İngilizce kanal da açabilirim. Eğer İngilizce öğrendikten sonra İngilizce kanal da açabilirim belki. Ama eğer öğrenirsem açarım. Arkadaşlar çiçek nasıl balkona bu şekilde yaptık. Balkona çıktım, birazcık oturacağım. Bu şekilde. Allah, çiçek kafama çarptı. Her yer dolu ya. Sokağa çıkma yasağını bence yapsınlar. Bu ne böyle? Aa, ayakkabım var. Benim kedim vardı. Burada kolisi eşyaları falan vardı. Ama maalesef gitti arkadaşlar. Kolisi dediğim evi vardı burada. Maalesef gitti. Başka bir sahibi bulduk çünkü bakamıyorduk. Alerjimiz falan vardı işte. Birazcık zordu. Adı Şekerli. Onu çok özledim. Eğer bunun yeni sahibi izliyorsa bu videoyu ne olur ona çok iyi bak.
Ve onu çok seviyorum. Halen daha da unutmadım. O şekilde. Yürüyüş bandı falan yaparken o da böyle böyle yürüyordu. Böyle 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 gidiyordum. Yürüyüş yapacağım diyeceğim ama susarım, bir de hava çok sıcak. Tarihe bakar mısınız? Kesinlikle uygun yani ayağıma. <laughs> Susadım. Abim de işte bakkaldan Lipton almış şeftali. Şey çok seviyorum. Elveda. Hala daha da burada yaşamına devam ediyor. Merak etmesin, yiyeceğim, az kaldı. Saat bu şekilde. Saat 18.27, 7 gibi, 7 civarları, 6.20, bir saniye, 6.27, yani 18.27, 2 saat kaldı. Hani iyi devam ediyor. Sahurda başladım. Biliyorsunuz ki sahurda çektim. Sabah olunca yani şimdi çekiyorum bir de. Değil mi lan? Değil mi? Değil mi Boncuk? Şekerli oyun oynuyorlar. Şeker yemiyordu ama seviyorlardı. Isıracak bak. Parmağımla oynamayı çok seviyorum. Isırma. Eşek. Eşek herif, eşek herif. Adı Boncuk. 8 yıldan beri bizimle. Yani 8 yaşına geldi. Evet, çok yaşlandı ama hala daha da ölmedi. Yani uzun ömür yaşıyor. Allah nazarlardan saklasın. 8 yıldan beri bizimle. Ben daha küçükken bir 4 yaşımdayken falan geldim. O şekilde. Çok tatlı. Yerim ben seni. Gagaya bak, gagaya gagaya. <laughs> Yerim ben seni ya. Ama orucum bozulur. Şimdi televizyonu açacağım. Yeniden. Telefonla oynuyordum. Kumandadan açmak yerine buradan açıyorum. Samsung. Güzel Köylü izliyorum.
Hayırlısı, günaydın. Oo Bünyamin Bey, yüzünü gören cennetlik ha. Oğlum fena şimdi? Sayende hepimiz cennete
Kuzey Yıldızı'nda oynayan
Neredesin sen ya? Müdür bey seni sorup durdu.
unutmadım ya.
Oğlum hastaydım, ölüyordum.
Sefer, Kuzey Yıldızı'nda oynayan Sefer zaten tanımışsınızdır. Zaten tanıyorsunuzdur. Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ı izleyenler bilir. Kamera sarsıyor, özür dilerim. Elimde tutuyorum, elim yoruldu. Arkadaşlar ben iftarda açacağım.
Yani iftara bir 5 dakika kala falan yeniden videoyu başlatacağım. Yani şimdi bazılarını editleyeceğim videoların. Ondan sonra bunu da editleyeceğim. O zaman iftarda görüşürüz. Arkadaşlar ben iftarımı açtım. Neden iftarı size çekmedim diye sorarsınız. Hatta sadece şu şekilde göstereyim. Hava bu şekilde. Biz alelacele şey yaptık, yemeği yedik. Çünkü yemeği hazırlamakta birazcık geç kalmışız. Bir iki dakika geç başladık. O yüzden ben de çok acıktığım için hemencecik yemeğe başladım. Sonra aklımdan çıkmış, ben videoya başlatmayı unuttum demiştim. Çok sinirim bozulmuştu. Yani yemeği çekemedim. Şimdi arkadaşlar, yani bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Sahurdan iftara kadar, dur. Aynen sahurdan başladım videoya, iftara kadar ne yaptığımı sizlere gösterdim. Yani bu bir günlük vloga döndü. Yani oruç vlog. Bu arada bir günlük vlog gelmesini istiyorsanız eğer yorumlar açık olursa yorum yazabilirsiniz. Eğer yorumlar açık olur. Eğer açık olmazsa da <laughs> yapacak bir şey yok. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.